Çekersin. Sen Mastercard'dan mısın?
Ben bir yer ajansından Mastercard'ı. Biz e, bir yandan da tabii tur da devam ediyor. Turu zaten inanılmaz seviyorum. Ben, ben geçen sene de bu arada yaptım. Siz var mıydınız hatırlamıyorum. Ama geçen sene
Ben olacağım da hatırlamayacaksın. Doğru. Murat Bey vardı, Ali Bey vardı. Yani bizim hala kilisemizin altında mezarlık var yani. Hala
Bütün içine, içine kilise yapmış. dokuzuncu yüzyıl.
Ali Karaca ismini buldum. Yani ben herkes bir anda
Buradan.
Fotoğrafları alırım ama.
Tamam.
Ondan sonra pandemi çıktı. Derken iletişimler falan koptu ve bakın bir tanesi görünmüyor.
Akencelos, Baş Melek Mikail Kilisesi'dir. Burada Mikail görüyoruz ama ne yazık ki çok eskiden insanlar aklı ermemiş, bunu taşlamış, tahrip etmişler. Ve çevrede Kapadokya'da yaşayan, bin dokuz yüz yirmi dörde kadar yaşayan Rumlar da buralara dilekler, temenniler yazarak kabul olacağını düşünerek üzerlerine de haç işaretleri koymuşlar. Gördüğümüz gibi bin sekiz yüzlü yıllar, hatta da kahverengi olarak çizilmiş bacakları ve kafası Mikail şeytanı ezip bölgeyi kötülüklerden arındırdı diye anlatılıyor bu resimde.
Keşlik Manastırı'nın e, muhtemeldir ki toplu cemaat için koyun ya da kuzu çevirmelerin yapıldığı, belki bir partide üç beş yüz kişiye yemek verdikleri bir mekanın parçası. Ama yapı itibariyle de tam incelediğimizde yukarı katında bu kadar islenmiş olması sebebiyle belki burada etlerin de tütsülenmiş olması varsayımı çıkıyor. Tabii elimizde yazılı belge olmadığı için sadece yorum yapabiliyoruz. Ama mantıksal düşündüğümüzde de bir şekilde benim anlattığımı teyit eder bir hali var. Kapadokya'nın başka hiçbir bölgesinde de bu yapıda bir yemekhane örneği göremiyoruz.